Bugün sizlerle arkadaşlar e, mozzarella stick ve kaşarlı ek- tost yapacağız. Biz önceden başladık. E, daha sonra dedik ki neden bunu arkadaşlarımızla da paylaşmıyoruz. Oh no. Şimdi arkadaşlar mozzarella stick yapmak istiyorsanız önce kendinize birazcık eski kaşar alın. Adının mozzarella stick olduğunu biliyorum ama yalan arkadaşlar. Ya Amerika'nın bizim üzerimizde oynadığı bir şey bu. Aslında eski kaşarı kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi süt, un ve e, cips fıstık, cips fıstık karışımını döküyoruz. Ve muazzam kokusu eşliğinde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi mozzarella sticklerimiz hazır oluyor. Zaten hazır olduklarında da şok olacaksınız. Bu arada bayağı iyi oluyor arkadaşlar. Yani e, tarifimizi beğenirseniz de bizi takip edin lütfen. Videoya da like atın. Bakın gördüğünüz gibi süt muazzam bir şekilde yapıştı tavaya. Ama hemen böyle toplayabiliyorsunuz.
Mua, mua.
Perfect, perfect. Yanımda da bir Fransız şef var.
Ma sì.
Gördüğünüz gibi teşekkür ediyor bana. <laughs> Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Ee, bu kaşar eridikçe bakın, evet, ekmeğin üstüne de biraz süt dökmemiz gerekiyor. Kaşar eridikçe alıp ekmeğinize sürtüyorsunuz arkadaşlar. Ekmeğiniz şu şöyle leziz bir görüntüye erişiyor.
Ma benissimo, ma
Ekmek kalkarsa. Bakın ekmek <laughs> ne kadar güzel gözüküyor. Birazdan bunun taste testini de yapacağız.
sì.
Merci, evet, bu barbekü sosunu getirdi. <laughs> Oh no. Come on man. Heh.
Ah, oui. Oui.
Evet, barbekü, barbekü sosunu da döküyoruz arkadaşlar. Dökülmüyor. Evet, döküldü. Şimdi barbekü sosuyla iyice kar- karıştırıyoruz arkadaşlar.
Mua.
Bakın. Gördüğünüz gibi. Bu çok önemli bir detay. Evet. Bu arada mozzarella sticklerimiz olmak üzere. Cidden şok edici bir kıvamdalar. Zaten size de göstereceğiz birazdan yerken. Hatta iki tanesi olmuş bile. Bunu hemen test teste alabiliriz arkadaşlar. Hemen alalım. Evet. Gördüğünüz gibi bakın nasıl erimiş. Bakın yıkıldı, gördünüz mü? Gördüğünüz gibi erimiş şu an. Kamera nerede? Şurada. Erimiş. Hemen tadına baksın. Biraz sıcak olabilir ama.
Hu, hu, hu. Hu.
Bakın arkadaşlar. <laughs> Bakın akıyor, akıyor. Aa! Çok sıcak, şunu tut.
Ah.
Bir şeyler yan- yanmaya başladı. Muazzam bir tadı vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi umarım tavada bir şey bırakmayız. Kalıntı.
Mm. Mm.
Güzel değil mi?
Mm. Mwah.
Bakın bakın, bir tane daha oldu. Mozzarella stick.
Delightful, delightful.
Oh yeah yeah delightful yeah. Gördüğünüz gibi bir tane de.
Try it, try it, try it. Do it.
I will try it now arkadaşlar.
I do it now.
Mmm, mamma mia.
Um. <laughs> See.
Si si. Bence gayet iyi bu arada.
Hmm.
Yani eğer normal eski kaşarın tadını düşünürsen bayağı iyi.
Hmm.
Çünkü çok fazla un kattık ve eski kaşarın tadını örtmüş olduk.
Milk, yeah, milk.
Milk, yeah milk. And, and we add milk arkadaşlar.
Milk. Lots of milk.
Lots of milk. Ve önemli, en önemli noktalardan birisi de cips fıstık.
Uh, See, uh, gourmet, gourmet. Ooh.
Bu arada cips fıstığın tadını cidden alabiliyorsunuz.
Uh, um, see.
Şimdi en son olarak şunların hepsini bunun üzerine koyuyoruz.
Ekmek, ekmek, ekmek.
Ekmeğimizin üstüne koyuyoruz, evet.
Ekmek, e, peymacun.
Peymacun.
<laughs> Hayır.
Elin yandı.
Stupid bitch. <laughs> Hayır. Yapma oğlum. <laughs> Özür dilerim. Nice.
Şimdi bunun hepsini bunun içine döküyoruz.
No.
We have to do this.
This is haram.
<laughs> Haram haram. Dök ya, dök gitsin abi.
Ah.
Dök gitsin abi, ne olacak? Hayır lan, hepsini dök.
Mmm. Mmm.
Delightful.
Benissimo.
Ekmeğimizi süt içinde. Woo! Kokusu muazzam arkadaşlar.
Um, we we gonna finish this. We gonna finish. We gonna eat this all. We gonna eat this everything.
Evet. Gördüğünüz gibi yoğurta dönüştü. <laughs> Altını kapatıyorum artık.
Uh, we we like we like um kaymak.
Kaymak, evet.
Kaymak, kaymak kıvam, kıvam, kaymak kıvam.
Kaymak yaptık. Arkadaşımız da kaymak uzmanı bu arada. Ee, İtalya'da kaymak yapıyor. Kaymak firması var kendisinin.
Si.
Şimdi ekmeğimizi iyice şöyle.
Oh, wait a sec. I'm coming. I'm coming.
Evet, İtalyan arkadaşımız terk etti kaymağı görünce.
Mm.
Kendi şehri aklına geldi herhalde. Evet, gözlük geldi sonunda.
We.
Şimdi taste test yapacağız arkadaşlar sizlerle.
Yes, uh, we're going to do to taste. Uh, we're going to see how good this is with the kaymak. Um, it's going to be very good, I think.
Evet, şimdi e, İtalyan arkadaşımıza birazcık cömert davranacağım ve en güzel kısmını ona vereceğim.
Mmm, mamma mia, it looks good.
Şöyle gördüğünüz gibi birazcık da kaymağından, birazcık da kaymağından koyarak.
Evet, İtalyan arkadaşımız arkadaşlar bu arada chopstick kullanıyor kendisi.
This is very traditional um, French French utensil. This is better than fork.
Evet, fork'tan daha iyi diyor arkadaşlar. Ee, fork nedir? Fork bizim Türklerin dediği. Evet, evet, gördüğünüz gibi muazzam.
It's soft. It's very soft. This one is very soft. This one, this one looks very good.
Bakın arkadaşlar, tipini görüyorsunuz. Birazdan daha kaliteli çeker. Birazcık da kendime kaymak almak istiyorum ben.
Şöyle birazcık yumuşak. Um, güzele benziyor.
Yalnız bunun tadı güzelse <laughs> yer yerinden oynar arkadaşlar bunu.
Yok, güzel olacak zaten. Very very good.
Evet.
Beautiful.
Yes, beautiful. Evet, kesinlikle.
Okey, şimdi taste test'e geçelim birlikte. Aynı anda üç iki bir.
Evet.
üç iki bir yapacağız.
Şimdi mi?
Evet.
Masaya mı, buraya mı?
Masaya geçelim bir arkadaşlar. Yes.
Senin Danilo ile bir bağlantın var mı acaba? Fransız şef.
Um, o benim e, şey benim kasabam, benim şehrim, şehrimdendir. Benim köy, benim köyden geliyor. Um, ayrıca onları tanıyoruz. Um, evet öyle bir arkadaş.
Evet.
Okey, geçelim şöyle bir mukbang.
Yumurta niye burada?
Küçük bir mukbang'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet, bayağı güzel olacak arkadaşlar. Eğer bu tarifi istiyorsanız açıklama kısmına kesinlikle bırakmıyoruz. Oradan bakabilirsiniz.
Şunun güzelliğine bakın. Şu beş yıldızlı, yedi yıldızlı otelde bile böyle bir şey göremezsiniz. Çünkü gö göremezsiniz.
<laughs> Muazzam. Harbiden muazzam.
Hmm.
Üstüne bir tane de e, şey koyacağım ben. C- cips fıstık koyacağım arkadaşlar.
Fıstık korkuyorum birazcık ne kadar güzel olacağını.
<laughs> Kokusu çok iyi arkadaşlar.
Yani çok... Hmm. Kokusu gerçekten kötü değil bu arada. Cheetos gibi kokuyor.
Ciddi misin? Ka- kanalı kapatıyoruz arkadaşlar.
Cheetos. Hmm. Hmm. Kötü değil.
Yani
Cips fıstık kurtardı.
evet, cips fıstık iyi ki koymuşuz. Daha fazla koyabilirsiniz cips fıstık.
Hmm, kötü değil.
Bu arada bir şeyde sıkıntı, kaşarda tahminen bir sıkıntı var.
Hmm. Hmm.
Daha kalitesiz kaşar koyarsanız daha güzel olur arkadaşlar.
Hmm, kalmış kaşar.
Evet. Ben hepsini yiyeceğim onu şimdi.
Yenir bu arada.
Bence de yenir.
Hmm.
Yani bu kadar şey tava bok götürüyor tavayı.
Yenir o. Hmm. <laughs> Don't do it. No.
Evet arkadaşlar, birazcık da kaymak yiyeceğiz.
So, ben kaymak severim.
Oo. Bence sen de yemelisin.
<laughs>
<laughs> Oh boy.
Hmm, çok güzele benziyor kaymak.
Evet.
Kaymağın güzeli zaten yoğurt şey hmm, böyle yapılarak oluyor.
Evet.
Hmm.
Çok zorlu yani. Bence
Kaymak gerek yok. Bence yemeyelim, açız.
ben ben bunu beğendim ya.
Yes, yes, very good.
Bence sen de bunu yersin. Biraz kaymağa batır.
Hmm.
Evet.
Hmm. Nice, very good, very beautiful.
Very beautiful abi.
<laughs>
Very beautiful yani, anladın mı?
Very nice.
Ee,
Ortadan bana kes, ben bunu yalayayım.
ah. Gördüğünüz gibi misafirperverlik yaparak İtalyan arkadaşımıza e, cips fıstıklısını veriyorum.
Eşit olsun. Teşekkür ederim.
Çünkü Türklerin namı arkadaşlar, yani önemli. Bu videoda ne kadar hiç Türk olmasa da.
Um, yani tabii. Um, evet. İtalya'dan geliyoruz yani.
Hmm. Hmm. Leziz.
Cips fıstık. Çok mükemmel. Hmm. Barbekü sosu.
Muazzam.
Barbekü sosu ağzıma geliyor.
Biraz daha barbekü sosu lazım buna.
Barbekü sosu çok güzel. Arkadaşlar barbekü sosu kullanmadan olmaz.
Evet. O yüzden bakın kendi payımdan birazcık daha ayırıyorum ki Fransız şefimize o barbekü sosuyla yesin.
Teşekkür. Hmm. Barbekü sosu geliyor. Hmm.
Bunu nasıl yıkayacağız onu da bilmiyorum.
Hmm. Hmm. Yıkanıyor.
Yıkanır ya. Evet, gördüğünüz gibi barbekü sosuma hop daldırdım birazcık arkadaşlar.
Aa. Aa.
Aa.
Hmm. Yes.
Aa.
Yes.
Oh.
Barbekü sosu çok güzelleştiriyor. Hmm. Aa. Aa. Hmm.
Aa.
Hmm. Benim ismim. Aa.
Evet.
Hmm. Evet. Evet arkadaşlar bu.
O kadar da kötü değildi.
Evet, bugünkü bizimle pişirdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu, bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Um, um, lütfen
Daha fazla yemek contenti istiyorsanız arkadaşlar lütfen aşağıdan dislike butonuna basın.
ne siktirin gidin. Teşekkür ederiz.